Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kolay ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler sarı, koyu lila, yeşil. Bu renkleri kullanacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelim bu arkadaşlar. Ara kısmına üç zincir çekerek toplamda beş yuva yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Ve dibindeki yuvama geçiş yapıyorum. Sık iğne yaparak altıncı yuvam oluştu. Tekrar üç zincir çektim. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. yedinci yuvam oluştu. üç zincir ve sekizinci yuvamı yapıyorum. Tekrar üç zincir çektim. dokuzuncu yuvamı yaptım. üç zincir çektim ve onuncu yuvamı yapıyorum. Toplamda on yuva yaptım. beş zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Arada bir yuva bırakarak ikinciye bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim ve modelimin ön kısmını çevirdim. Tekrar yapmış olduğum zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. üç zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. bir, iki, iki. Toplamda üç kez içinden çıktım. İlk trabzanım oldu. Tekrar iki kez üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. bir, iki, iki, iki. dört kez içinden çıktım. üç kez üzerine aldım. Tekrar aynı yuvaya batıp çıktım. bir, iki, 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 iki. Toplamda beş kez içinden çıktım. Tekrar üzerine dört kez aldım. Yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki, iki. Bu şekilde dördüncüyü de yapmış oldum. Tekrar üzerine beş kez alıyorum. Yuvama batıp çıktım. bir, iki, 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 iki. Bu şekilde toplamda yedi kez içinden çıktım. Artırma yaparak toplamda beş trabzan yapmış oldum. beş zincir çekiyorum. Yapmış olduğum son trabzanın içine sık iğnemi yapıyorum. Ve yeşil olana tek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Toplamda on sık iğne yapıyorum.
Toplamda on sık iğne yaptım. Trabzanımın içi doldu. on birinciyi yuvamın içine geçerek yapıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Yaprağımı yaptım. Dibine on zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya sık iğne yaparak devam ediyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. altı zincir çekerek tersini çeviriyorum. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın üzerine sık iğne yaparak ekliyorum. Tekrar sekiz zincir çektim ve ön kısmını çevirdim. Dibindeki sık iğneye batarak ekliyorum. Bu şekilde üzerinde küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar altı zincir çekerek yuvama iniyorum. Aynı yuvaya batarak sık iğneyi yapıyorum. Çiçeğimin kök kısmı da bu şekilde oldu arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. üç zincir diğer yuvaya geçiş yapıyorum sık iğne yaparak. Tekrar üç zincir dibindeki yuvaya geçiyorum. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki çiçeğin yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Bir zincir çekerek yapmış olduğum yuvanın içine bir sık iğne yapıyorum. Köşe kısmına çektim. Tekrar on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak bir yuva oluşturuyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Zincirli yuvamın üzerine bir sık iğne yaparak ekledim. Tekrar on bir zincir çekiyorum.
Ön kısmını çevirdim. Aynı yuvaya bir sık iğne yaparak çiçeğimin ilk yaprağını oluşturdum. Tekrar on zincir çekiyorum. Yuvama geri dönüyorum. Ve altı zincirle devam ediyorum. Tersini çevirdim. Tekrar üzerine bir sık iğne yaparak ekledim. on bir zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim ve aynı yuvaya batarak bir sık iğne yaptım. Çiçeğimin ikinci yaprağı oluştu. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Yapımı oldukça basit. on zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. Bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. Tekrar altı zincir, tersini çevirdim. Üzerine bir sık iğne yaparak ekliyorum. Ve on bir zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Aynı yuvaya tekrar sık iğne yaparak üçüncü yaprağımı da aynı şekilde tamamladım arkadaşlar. Diğer yapraklarımı da aynı şekilde devam ediyorum. Dördüncü yaprağımı tamamladım ve sonuncu yaprağıma devam ediyorum. Aynı şekilde beşinci yaprağımı da ekledim. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Milimle çiçeğimin yapraklarını düzeltiyorum.
Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Siz aradaki yuvaları daha da artırabilirsiniz. Ben video çektiğim için bu şekilde yaptım. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.